Evet, herkese merhaba. Bugün sizler için enfes bir bazlama tarifimiz var. Çok güzel bir yumuşacık bazlama oluyor yapacağımız bazlama. Bu bazlamayla çok güzel kendinize tostlar ve sandviçler hazırlayabilirsiniz. Yapımı inanılmaz basit. Şimdi önce burada bir bardak ılık sütüm var. Yarım bardak da ılık suyum var. Bunların içine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da kuru maya ilave ediyorum. Ve bunu karıştırıp ortalama on dakika bekletiyorum mayanın güzelce aktifleşmesi için. Evet, maya, süt ve su karışımım şu anda hazır hale geldi. Şöyle unumun içine tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı. Unumun ortasında bir havuz yapıyorum. Ve bu karışımı içine döküyorum. Evet, şimdi önce şöyle bir tahta kaşığımla karıştırıyorum güzelce. Evet, şimdi hamuru güzelce yoğuruyorum ve böyle pürüzsüz bir hale alana kadar ortalama bir dokuz on dakika kadar yoğuracağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel yumuşak bir hamur oldu. Ele yapışmayan. Şimdi kabımın içine böyle biraz sıvı yağ ilave ettim. Evet, hamurumu daha sonra içine alıyorum. Şimdi üzerini streçleyeceğim. Bir de havlu bez örteceğim. Böyle hamurum, e, mayalanıp iki katına çıkana kadar dinlendireceğim oda sıcaklığında. Evet, hamurum görmüş olduğunuz gibi iki katına ulaştı. Böyle güzelce mayalandı. Evet, şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Ve şöyle bir havasını alıp şöyle içe doğru katlıyorum. Sonra tezgahımda şöyle uzatarak açıyorum hamuru. Evet, ben hamurumu sekize bölüyorum. Şöyle sekiz bezeye bölüyorum.
Sonra bu hamurlarımı şöyle içe doğru katlayarak şöyle yuvarlak bezeler oluşturuyorum. Daha sonra şöyle elimde yuvarlıyorum bezelerimi. Şöyle yuvarlak bezelerim oluyor. Bunları tezgahıma alıyorum. Bir yarım saat daha dinlenmeye bırakacağım. Evet, hamurlarımın üzerine örtüp şöyle bir yarım saat kırk beş dakika kadar daha burada dinlenmeye bırakacağım mutfak tezgahımda. Daha sonra açacağız ve bezelerimizi pişirmeye başlayacağız. Evet, şimdi tezgahımı şöyle çok hafif unluyorum. Dinlenen hamurlarımı alıyorum. Biraz da böyle üzerine hafif. Daha sonra şöyle merdanemle çok hafif açacağım bunları. Evet, hepsini böyle böyle bu şekilde, bu büyüklükte açacağım ve daha sonra pişireceğiz. Küçük ocağımı yaktım ve tavamı üzerine aldım. Tavam biraz ısındıktan sonra ilk açtığım hamurdan başlayarak hamurlarımı tavamın içine bırakıyorum. Ve kısık ateşte arkalı önünü çevire çevire pişireceğim. Evet, bazlamamı tavadan alıyorum pişince. Daha sonra sırayla hepsini tek tek pişiriyorum. Evet, son bazlamamı da pişirdim. Bunu da kenara alıyorum. Evet, bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi muhteşem bazlamalar hazırladık. İnanılmaz güzel kahvaltılarda tüketebileceğiniz, tost yapabileceğiniz, sandviç yapabileceğiniz mükemmel bazlamalar oldu. Çok basit bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle bir tanesinin içini göstermek istiyorum size.
Böyle inanılmaz güzel bir lezzetli bazlama oldu. Şimdi biz bunlara tost yapacağız ve tüketeceğiz. Kahvaltılarda da tüketebilirsiniz. Çok güzel sandviç yapabilirsiniz. Kokusu inanılmaz lezzetli. Böyle hafif biraz da çıktıktan, pişirdikten sonra üzerine böyle hafif biraz tereyağı sürerseniz daha böyle güzel parlak oluyor. Bakın yumuşacık, pufidik. Çok güzel ve lezzetli oldu. Hepinize afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın.